Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin yeni fragmanı yayınlandı ve dediğimiz birçok şey fragmanda gösterildi. Yayınlanan fragmanda Şevval'ın Suzan'a silah ile sıktığı gösteriliyor. Şevval gelecek bölüm, Ahmet ve Suzan'ın evlenmeye karar verdiklerini duyunca, hemen silahını alıp Suzan'ı vuracak. Ömer ve Sarp Şevval'a engel olmaya çalışacaklar, fakat Ömerler Şevval'a engel olamayacaklar. Ayrıca bu olay Ömerler hapisten çıkınca yaşanacak. Büyük ihtimalle Suzan, dizinin son sahnesinde vurulacak. Ömerler ise, gelecek bölüm bir gün veya bir gece nezarethanede kalmak zorunda kalacaklar. Büyük ihtimalle gelecek bölüm, Ömerleri Akif Atakul kurtaracak. Bu olaydan sonra ise, Erenler ve Yılmazlar ailesi Akif Atakul'a düşman olacaklar. Berk ise, gelecek bölüm Elif ile kardeş olduğunu öğrenecek. Eğer gelecek bölümkü bölümde bir değişiklik yapılmazsa, gelecek bölüm Berk Elif ile kardeş olduğunu öğrenecek. Ayrıca Berk ve Elif bir süre kardeş olduklarını kabul etmeyecekler. Sizce Berk Ayla'nın gerçek annesi olmadığını öğrenince ne yapacak? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.